Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Sinbo SK 2386 model 2000 watt kettle'ımızın fiş ayaklarını yenileyeceğiz arkadaşlar. Fiş ayakları kablosuz kettle'larda kullanılan alt hazne üstünde şurada takılı olan arkadaşlar parçadır. Biz bunu her alıp koyduğumuzda şu alt tarafındaki elektrik bağlantısına temas alan ayaklardır arkadaşlar. Onda bir problem var. Hadi gelin sökelim ve tamiratını yapalım arkadaşlar. Şimdi kettle'ımızın şu alt haznesinde bakın şöyle bir kapak bulunur. O kapağı şöyle bir tornavida yardımıyla yerinden şöylece alacağım arkadaşlar. Tersten olduğu için birazcık zorlayacak ama olsun. Daha büyük bir tornavidayla şöyle alt tarafından kanırttırdığımız zaman bu parça yerinden çıkıyor ve şunu şöylece asılınca bu da bu şekilde yerinden çıkıyor dostlar. Şimdi bizim sorunumuz tam da arkadaşlar şu kısımda bakın. Şöyle ışığını açtırdım. Bakın şurada bir bacak var, şurada bir bacak var. Şurada o bacağın bir tanesi, ayağın bir tanesi yok. Yani şunun şu uç kısmı buradan kırılmış. Şuraya kadar gelmesi lazım ki kettle'ımızın alt elektrik bağlantılarının olduğu yere temas edebilsin diye. Bu parçadan piyasada bulduk 10 liraya. Her ilde bu tür malzemelerinin satıldığı yerler olur. Ocak malzemeleri, kettle, mikser, doğalgaz malzemelerinin bulunduğu mağazalarda bulabilirsiniz. Eğer oralarda da bulamıyorsanız bu ürünü internetten kettle soket ayağı diye aratabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yerlerinden soketlerini çıkaralım. Karga buruna ihtiyacım var. Bakın fişin tam da şu kısmında bir kilit mekanizması var. Ona ucu sivri bir telle şöyle bastırıp ondan sonra soketi yerinden çıkarırız. Yoksa o kilit mekanizmasından dolayı yerinden çıkmayacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde tabii ki de bunlar da böyle. Dolayısıyla bunlar da sökebilmek için şuralarını kesmem icap edecek.
Yoksa fişlerini yerinden çıkaramayacağım arkadaşlar. Evet, bakın aynı şekilde burada da şöyle bir kilit mekanizması var. Ona bastırdım ve fişimi yerinden çıkardım arkadaşlar. Şimdi bu fişlerde şu hariç, şu toprak, şu ikisi önemli değil. Şu maviyle şu, yani şu yanlardakileri yerini karıştırabilirsiniz. Sadece şunun yerini karıştırmayın yeterli. Ya da sökerken bir fotoğraf çekin. Ondan sonra takarken rahatça takabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki şu kilit sistemine de bastırıp çektim. Daha sonra aynı şekilde kablolarımı aynı yerine takıyorum arkadaşlar. Evet. Geçerken herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Bastırdığınızda o şu içindeki şurada delik var ya arkadaşlar. Oradaki delik şurada bunun bir sivri noktası var. O noktaya geçip yerine kilitleniyor dostlar. Evet, onu da taktık. Şunu da yerine oturttum. Evet. Herhangi bir vidası vesairesi yok arkadaşlar. Bakın şöylece yerine oturttuktan sonra yine şu kıvrımlı yerine takıyoruz. Daha sonra şunun kapağında bunda da herhangi bir vida vesaire yok. Aynı şekilde şunu da oturttuğumuz zaman işlem bu kadar basit arkadaşlar. Bir de en güzel tarafı, yani Çin'de olsa adamlar şuraya bir kapak yapmış ki elektrik çarpılmalarına karşı emniyet koymuşlar dostlar. Evet.
Mal hazır işte 10 liraya 70 lira kettle işte.
Bir test yapalım. Evet, yerine oturması gayet iyi. Şöyle bir su koyalım içine. Susuz çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Yoksa rezistansıyla ilgili problem yaşarız dostlar. Cihazımızı prize taktık ve çalıştıralım. Bakın ışığı yanıyor ve su sesini de duyuyorsunuz dostlar. Kaynatmaya başladı. En azından rezistansın üzerine çıkacak kadar su olması lazım ki rezistans susuz çalışıp yanmasın diye arkadaşlar. Evet, bir de otomatiği çalışıyor mu diye birazcık bekleyelim. Evet, suyu kaynattı. Şimdi kapağı kapalı olmazsa otomatikmen atmayacaktır arkadaşlar. O yüzden kapağının kapalı tuttum. Şöyle birazcık kaynasın bakalım. Otomatiği atacak mı?
Evet. Otomatiği şık diye attı arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.